Yine şeyinle, su ihtiyarını kötülüğe çevirebilirsin, şerre çevirirsin yani. Anladın mı? Sen sonradan çevirirsin ama baştan verilişi hayır. Yani Cenab-ı Hak bir şerri verir, seni imtihan etmek ve dereceni yükseltmek için verir. Ama sen bunu reddederek şeye çevirebilirsin. Yani her musibet insana sorulmuş bir soru gibidir. Bak, her sıkıntı. Yani musibet derken mesela illa depremsel anlaşılmasın. Herkes kendi alemine tatbik edebilir. Mesela şimdi bize mesela mühendisler lazım olsa, tamam mı? Mühendisler yetiştirmemiz, yani bir mühendis lazım. Bu bilgiyi herkese versek, tamam. Efendim, herkes belli bir derecede bunu yapar değil mi? Bu çok şey değil, kıymet ifade etmez. Ama bu insanların içerisinde en iyi mühendisler kimler? Onları süzüp çıkartmak istesek ne yapmamız lazım? İmtihan etmek lazım. Değil mi? He. İmtihanla iyiler süzülerek ortaya çıkar. İşte musibet bir imtihan gibidir, tamam mı? Yani dünyada insana sorulmuş bir soru gibidir her musibet. Sen bu musibet geldi. Cenab-ı Hak sana soru sordu işte orada. Dedi ki sen bu musibete sabrediyor ve şükrediyor musun? Yoksa isyan mı ediyorsun? Tamam, soru. Tamam. Sen lisan-ı halinle o musibete sabreder, şükreder veya musibet bir insandan gelmişse affeder vesaire isen soruya doğru cevap vermiş oluyorsun. 10 puan alırsın. İsyan edersen hayatın boyunca bütün bu sorular toplanır, sonu bağlanır. Artı tamam, toplanır. 51'i bulursan sınavı geçersin.
Abi şimdi.
51'i bulamazsan
49'a bak.
bütünlemeye kalırsın. Tamam mı? Cehennemin birinci tabakasında bütünleme sınavı verirsin.
Abi şimdi mesela bir tane musibet geldi başımıza. Biz ona sabrettik, şükrettik. Hani mesela kanser olsun. Ama o, şükrettik sonunda ama yine ölüm oldu. Hani sabrın sonu şey dedi ya, hayır olacak ama şerle bitti.
Evet.
Niye şerefli?
Ölüm şer olur mu?
Yani ölüm
Ölüm şer.
Hani onu dedik ya, şükredersek Allah'ın vereceği mükafat.
evet. Şimdi yani kainattan bizim yani kainatın yaratılmasından maksat nedir? Tamam. Cenab-ı Hakk'a iman, Cenab-ı Hakk'a marifeti, Cenab-ı Hakk'ı tanımak, iman ve ibadet etmek değil mi? Ha. Yani ölmemek değil yani.
Evet.
Bak. Yani sabır ve şükürle, bak sen sabrettin ve şükrettin ya, o başlı başına kıymet işte. Yani sabır ve şükür kainattan güdülen maksadı yerine getirmiş oldun sen. İstersen öl yani, önemli değil.
Bak.
Alaaddin abi bir de şu
Yani kainat fabrikası sabır ve şükür meyvesini ve mamülünü, yani ürününü netice verdi yani. Tamam mı? Sen o maksat yerine geldi. Buyur.
kaderi tam anlamak için bu dünya ile öbür dünyayı kıyaslamamak lazım. Yani şöyle, öbür dünya için eğer düşünülüyorsa kader çözülüyor. Her şeyi bu dünya için düşünürsen kaderin içinden çıkamaz insan.
Evet. Tabii. Tabii aynen. Doğru. Yani şer ve hayır noktalarını da anlayamazsın yani. Mesela ölüm şer gibi görünür yani.
Heh.
Yani değil halbuki.
Ama ebedi bir dünyada varlık var. Onu düşündüğü zaman şer olduğunu düşünmez.
Değil yani şer değil ki yani. Şer değil, hayır hatta yani. Yani çekirdeğin ölümü, yani attın toprağa, bahar geldi, çürüdü, çekirdek diye bir şey kalmadı, öldü güya. Yani toprak tabakasının altından baktığın zaman çekirdek çürümüş, dağılmış gibi görünüyor. Yani üstü görmeyen, altı gören eyvah şer oldu. Yani su verildi, fırtına oldu vesaire, parçalandı gitti ya çekirdek.
Belki burada verilen musibetler, hastalıklar öbür dünyada
Yani şer gibi görünür değil mi? Halbuki şer mi oldu bak. O ölürken bile yaratılma oldu yani. Bak çekirdeğin ölümü sümbülün mebde-i hayatıdır. Başlangıcıdır. Hatta aynı hayatıdır diyor bak. Çok önemli. Aynı hayatıdır. Yani o çürümekle aynı anda yaratılıyor öbür alemde. Yani yaratılmaya başladı demek yani.
ölçüyü öbür...
Yani öldü sonra yaratıldı değil bak. Çok önemli ha. Acayip önemli. Yani ölüm yok diyor aslında yani. Ölüm yok.
Ölüm yok tabii.
Bak. Yani ölüyoruz da sonra yaratılıyoruz değil. Çekirdek dağıldı, öldü, bitti. Tamam mı? Sonra yeniden ağaç yarattı. Öyle bir şey yok. Ölmekle aynı anda yaratılıyor. Ağaç yaratılıyor. Yani ölürken ağaç yaratılıyor.
İnsanı nasıl şey yapacağız?
İnsan da öyle. Aynı.
Nasıl?
Sen öldüğün anda yaratılmaya başladın.
Ya nasıl?
Nasıl abi oluyor?
Ahiret olarak.
Böyle.
Ebedi hayata.
Ha tabii ebedi hayat noktası.
Ölüm yani yok.
Tamam da hayır yani şimdi anlıyorum yani o çekirdeği anlıyor değil mi?
Itlak ruhtur diyor ya.
Çürürken aynı zamanda içinde filizlenip yani onu
Çekirdeği anla.
Evet.
veyahut içindeki onu yiyerek veyahut da bir civcivin oluşmasını değil mi? Yani yumurta bozulurken aynı zamanda civciv oluşuyor. Yani onu anlıyorum da bir insan ölüyor. Hazreti Adem öleli belki 10 bin 20 bin yıl oldu. Diyebilir misin Hazreti Adem orada yani şu anda yani onu nasıl şey yapacağız yani?
Yok. Ölüm şeyde geçiyor. Barla'da. Barla'da mı geçiyor? İtibari bir keyfiyet olduğunu tespit etmiş üstad.
Yani
İtibari derken ne?
İtibari yani hakiki değil yani.
Bizim taktığımız bir şey.
İtibaridir diyor.
Ya bir de şu Alaaddin abi, ben Harun abinin dediğini anladım.
İtibari demek yani
Arada 10 bin sene geçti diyor da ilk ölen, ilk Hazreti Adem ile en son ölen insan arasındaki ölüm anı aynı bir saniye gibi.
anlatacağım bak. Yok anlatacağım. Bak. Yok onu demiyoruz.
Bir saniye.
Yok, başka bir şey anlatıyoruz şimdi.
tamam.
Alaaddin abi.
Ölüm inan var Risale-i Nur'un keşfidir bu. Çok acayip bir şey. İtibaridir. Yani Yani ölmek ve dirilmek diye bir şey yok. Tamam mı? O insan anlasın diye şey yapıyor. Yani baktığımız yere göre değişen bir şey bu. Mesela dur şimdi.
Mekan mı değiştiriyor?
Şimdi buradan, şimdi şuradan insanlar geçiyor, bakıyoruz değil mi? Bak. İnsanlar sırasıyla geçiyorlar. Camın önünden geçiyorlar. Geçti, kayboldu gitti. Geçti, kayboldu gitti. Kayboldu dedim ben. Doğru mu?
Doğru.
Senin açından doğru değil mi? Kayboldu, evet.
Kayboldu.
Peki oradan bakan insan için ne oldu?
Kaybolmadı. Halen gidiyor.
Kaybolmadı oraya kendi, yani belki de evet yanına gitti bak.
Halen gidiyor.
Çıktım buradan değil mi bak? Ben çıktım diyorum, kayboldum, çıktım değil mi?
Evet.
Evet. Benim açımdan doğru.
Buradan çıktın ama ileride şurada duruyor.
Bak oradaki adam için, bir dakika, oradaki adam için adam ne diyor peki? Benim yanıma geldi diyor.
Benim yanıma geliyor. Aynen öyle.
Ha, demek ki kaybolmak tabiri neymiş?
Doğru.
Bizim için.
Hakikat değilmiş. İtibari yani bakıştığın yere göre değişiyormuş yani.
Hakikat değil. Evet.
Baktığın yere göre değişiyor ya.
Evet.
Çok acayip bir şey yani. Yani kaybolma diye bir şey yok.
Doğru.
Askerden terhis oldun. Bak şimdi. Nizamiye'ye geldin. Askeri üniformayı çıkarttın. Teçhizatını çıkarttın. Çıktın kapıdan değil mi? Evet. Yani ne oldu?
İçeri geldi.
Abi asıl özgürlüğe kavuştun ya.
<laughs> Dışarı dünyaya geldi yani.
Yani asıl hayata şey yaptın, geçtin değil mi? Ama bu taraftan bakarsan gitti. Gitti. Kayboldu gitti. Yani öbür taraftan baktın mı? Yok, kaybolma yok yani. Yani ölüm yok yani.
Abi nasıl itibarı
Gördüğümüz bir şey olduğu için yani yok yok diyorsunuz da yani nasıl yok?
Yok. Bak yok olması, ya Allah yokluğun ne olduğunu bak.
Bak ben onu sadece şöyle diyebilirim, tamam mı? Hazreti İsa için ölüm yoktur diyebiliriz amenna. Ama yani öbürleri için yani
Yok yok. Bu yok. Buna inan buna. Anlarsan müthiş bir şey.
ya anlayamıyorum işte ben onu.
Bu alemi değiştiriyor insanı bak. Allah bekasını anlatmak için bize fenanın ne olduğunu bak. Bakilik nedir? Tamam mı? Baki, ebedi yaşamak nedir? Bunu anlatmak için faniliği bildirmesi gerekiyordu. Faniliğin olması gerekiyordu. Bize faniliğin ne olduğunu anlatıyor ölümle. Biz böyle zannederek faniliği anlıyoruz. Çözüyoruz sadece. Yoksa fanilik diye bir şey yok. Yani hani hep ışık olsa anlaşılmaz ya ışığın. Yani güneşte mesela yaşayan bir hayvan olsa ya da melek olsa ışık ne desen ışık ne ya der yani. Değil mi? Işığı tarif edemez. Ama karanlığı gösterince anlar. Eğer fanilik ve ölüm diye bir şey olmasaydı bakilik nedir? Cenab-ı Hak ebedidir, Cenab-ı Hak bakidir. Bunu anlayamazdık yani.
Ölüm diye bir şey sayesinde bekayı anlıyoruz. Ha, bize fanilik ve ölüm diye bir şeyi öyle hissediyorum diyorsun ya. Ha, onu hissettiriyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Küllü nefsin zayikatül mevt. Bak, tadacaktır diyor ya.
Ne satacak? Nefis.
Anlayacak yani bunu. Tamam mı? Faniliği anlayacak. Yok aslında. Teçhizatını çıkarıyorsun, yoluna devam ediyorsun. Daha farklı bir şeye geçiyorsun.
Abi bu
Farklı boyuta geçiyorsun.
itibari nokta nasıl oluyor? Yani herkese nasıl o değişebiliyor? Yani tam olarak he, ahiret cihetinden bakacağız.
Ya bak öbür tarafta, ya ahiretten bakan. Ahiretten bakan seni nasıl görecek? Doğu yeni geldi ya, buraya geldi diye görecek bak. Halbuki sen buradan öldüydün. Yani ana rahmini düşün. İkiz kardeş düşün mesela. İkiz kardeş. Tamam mı? Şimdi ana rahminde yaşıyorlar. Şuurlu olduğunu varsayalım bunları.
Hı hı.
Tamam mı? Önce birer birer doğuyorlar değil mi? Tamam, biri doğdu. Ne düşünür oradaki kardeş?
O da gelecek.
Git öldü. Öldü. Öldü diye düşünür.
He.
Öldü mü? Evet. Doğru öldü ama kendi alemine göre öldü. Ana rahmini bir alem kabul edersen o aleme göre öldü evet. Yani o alemden gitti. Ama hakikaten ölmedi çünkü buraya geldi. Bak bana göre ölmedi. Benim alemime geldi. İtibari bu yani.
Ha, alem
Az önce Mahmut abi
İtibari bu.
değiştiriyor.
Baktığın yere göre değişen demek yani.
He.
Az önce mesela Mahmut abi dışarıdaydı.
Gerçek değil.
Zile bastı, içeri geldi. Yani dışarıdakilere göre Mahmut abi orada ölmüş oldu.
Evet.
Hmm.
Ama Mahmut abi devam ediyor, içeri girdi.
Hmm.
Ama gene Mahmut abi devam ediyor.
Alem şehadetten alem misale gitmek gibi mi oldu o zaman?
Yani ama ana rahmindeki çocuk kaybolmak, ölmek vesaire kavramını anladı mı bu sayede?
Alem-i berzah. Evet.
Bak, ölüm olmadığı halde. Tamam işte maksat o kavramı anlatmak da ona. Dünyada bak ölüm yok. Yani pardon dünyada var da ölüm hakikaten yok. Ama bu kavramı anlatmak için dünyada ölüm verilmiş yani. İki aşama verilmiş yani. İki merhale. Yani merhalenin bitmesi demek yani ölüm. İşin bitmesi. Paydos oldu. Ya iş mesai saatlerinde çalışılır değil mi? Ondan sonra olur yani. Rahatlık ondan sonradır yani. Faydası ondan sonradır yani. Onun gibi. Mesai saatlerinde çalıştın, bitti. Bak. Aşamanın bitmesi, merhalenin bitmesi. Ölüm budur yani. Külfetin bitmesi yani.
Vay be.
Merhale bitiyor.
O zaman büyük bir nimet.
Bir aşama bitiyor, bir aşamaya başlıyorsun yani. Yoksa ölüyorsun. Herkes öldü, bitti, her şey yok oldu. Ondan sonra yeniden diriliyoruz. Böyle bir şey yok. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed.
Yine.